Fatih Kalem, Fatih Projesi etkileşimli tahtalarında kullanılmak üzere tasarlanmış, hızlı ve pratik bir kalem programıdır. Program, ekran üzerine eklediği şeffaf katman ile her türlü görüntü üzerinde işlem yapabilmenizi sağlar. Ders kitaplarında soru çözerken, eklenen resimler üzerinde gerekli değişiklikleri yaparken, İnternet sitelerindeki bilgileri vurgularken, çeşitli uygulamalar üzerinde çalışırken, hatta hareket halindeki videoları izletirken istediğiniz an kalemi kullanabilirsiniz. Soru çözerken öğrencilerin tek soruya odaklanmaları için perdeleme özelliğini kullanabilirsiniz. Programda arka plan sayfaları ekleyerek her ders için uygun zemin hazırlar, öğrencilerin dikkatini farklı planlarla konuya yoğunlaştırabilirsiniz. Zengin kütüphanesinden veya kendi dosyalarınızdan gerekli görselleri ekleyebilir, bu görseller üzerinde resim kalitesi bozulmadan istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Her renk ve boya sahip kalem ve silgilerle ders anlatımını kolay ve görsel bir hale dönüştürür, İleri ve geri alma seçeneği ile yapılan hataları kısa sürede düzeltebilirsiniz. İstediğiniz şekilleri hızlı bir şekilde çizebilir, belli alanları silerek şekilleri modifiye edebilirsiniz. Kesik uçlu kalem Arapça derslerinde kolaylık sağlar. Program ekran üzerinde rahat hareket eder. Bir yerden başka bir yere götürmek oldukça pratik ve eğlencelidir. Tahtanın diğer köşesine gittiğinizde tek tuşla yanınıza çağırabilirsiniz. Programın çoklu dokunuş özelliği vardır. Ana menüyü kullanmadan ekranı iki parmağınızla çekerek kalem renklerini değiştirip silgiyi aktifleştirebilirsiniz. İki parmağınızla kısa çektiğinizde bulunduğunuz yere çağırabilirsiniz. Sıkça kullandığınız komutları tek tıklama ile hızlı erişebilmek için ana menüye ekleyebilirsiniz. Komutların üzerine uzun basarak menüye ekleyebilir ya da menüden kaldırabilirsiniz.
Fatih Kalem, öğretmenlerin en verimli şekilde çalışabilmeleri için tasarlanmıştır. Bu nedenle en çok kullandıkları fonksiyonlar ön plana çıkartılmıştır. Sade ve anlaşılır olması için gereksiz özelliklerden arındırılmıştır. Herkes özel bir eğitim almadan programı rahatlıkla kullanabilir. Program DirectX modülleri üzerinden WPF kodlama ile yazıldığından oldukça hızlı çalışmaktadır.